Zararda olabilirsin. Geçtiğimiz haftalarda bu konuyla alakalı bir video zaten sizlere paylaşmıştım. Yani Bitcoin'in yükselişiyle alakalı. Ama burada hemen şunu not olarak eklemek istiyorum. Orada bahsetmiş olduğum yükselişle şu anki yükselişin arasında birçok farklar var. Yani daha doğrusu dağlar var. Neden? Çünkü ben orada bahsetmiş olduğum yükseliş şu anki mevcut yükseliş değildi arkadaşlar. Ve şu an yapılan yükseliş de benim gözümde ufak da olsa bir fake yükseliş olarak geliyor. Neden? Şimdi nedenlerini size açıklayacağım. Yani videonun içerisinde bu konuyla alakalı olayları açıklayacağım. Hemen şu arkada görmüş olduğunuz Twitter hesabını takip ederseniz mümkün oldukça detayları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hemen videoya şöyle bir ışık hızıyla geçelim. Trump suikaste uğradı biliyorsunuz. Bunlarla alakalı bir gün içerisinde gündem bambaşka yerlere geldi. Trump da Bitcoin destekçisi olduğu için haliyle Trump'ın artık işte başkan olduğu şu an tescillendi. Ve Trump da Bitcoin destekçisi olduğundan dolayı Trump'ın başkan olmasının hemen arkasından faiz indirimleri geleceği düşünülen dolayı da Bitcoin hemen bir ivme kazandı. Burası hemen bir işte longçuların, shortçuların birbirini patlattığı bir alanın içerisine girdi. Fakat bizim beklentilerimiz bu değildi. Yani bu yükseliş değildi arkadaşlar. Bu benim gözümde bir fake yükseliş olarak geliyor. Neden fake yükseliş olarak geliyor? Çünkü ortada bir Mount. Gox olayı var arkadaşlar. Yani Mount. Gox Bitcoin'lerini bir şekilde vermesi gerekiyor. Dağıtacak biliyorsunuz. Ve bugün günümüze geldiğimizde ise Mount. Gox'ın cüzdanlarından Bitcoin'ler yavaş yavaş transfer edilmeye başladı. Yani kara hafta olarak aslında bu haftayı adlandırabiliriz. Çünkü bunlar bu hafta boyunca sürekli olarak Bitcoin'leri boşaltacaklar. Bunlar neden bugünü beklediler? Çünkü Almanya hükümetinin Bitcoin'leri bir şekilde satmasını beklediler arkadaşlar. Bir yandan Almanya hükümeti, bir yandan Mount. Gox aynı şekilde cüzdanları boşaltmaya başlarsa ortalığın elli altı olacağını bildiklerinden dolayı Almanya sen önce işte hükümetsin, hemen arkasından Mount. Gox olarak ben arkadan fıldı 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 gelirim düşüncelerin içine kapıldıklarını düşünüyorum ve görmüş olduğunuz üzere de Almanya hükümetinin Bitcoin'leri elinden bitmesinin hemen arkasından Mount. Gox bu sefer cüzdan transferlerini gerçekleştirmeye başladı. Sadece dikkatli olmanız gereken noktalardan bir tanesi plana sadık kalıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere Twitter hesabımızda bu konuyla alakalı paylaşımları yaptık. Plana sadık kalmadığımız sürece elimizdeki malı başka birine para kazanması için veririz. O yüzden mümkün oldukça bu Mount. Gox cüzdanlarını takip etmeyi unutmayın. Bunları da sizlere mümkün oldukça hızlı bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum Twitter hesabımdan. Bu cüzdanlara bakacağız ilerleyen zamanlarda. Haliyle her satıcı bir alıcı olması gerekiyor. Evet olacak ama bunun bir de farklı farklı olayları var. Bunları da unutmamamız lazım. Bu konularla alakalı şu an için anlatabileceklerim bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlarına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.